Değerli arkadaşlarım, merhaba. Biraz sonra sizlere söz ve müziği bana ait olan, yani Reha Çatıkkaşlar'a ait olan Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü için hazırlamış olduğum yüzüncü Yıl Marşı'nı dinleteceğim. Değerli arkadaşlarım, bu çalışmayı yakınlarınızla, dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşmanızı önemle rica eder ve devletimizin, milletimizin, cumhuriyetimizin sonsuza kadar yaşamasını canı gönülden temenni ederim. Buyurunuz efendim.
Yuva güven ilham oldun bize hem de mazlumlara. Çok yaşayasın diyedir ki göğüsler tun siper oldular. Demir ağlarla ördük önce yurdu, sonra fiber ağlarla. Bir taş bile vermemek için verdik şehitler biz bu vatana. Geçmişten geleceğe doğru bir yolculuk senle yapılan, Nobeller alındıysa sensin köy çocuklarına ışık saçan. Her nesilden her bir alanda yetişti şimdi on milyonlar. Bilim sanat dedi önderim, arkan oldular ve niceleri. Şanlı ordumuz erdi şimdi teknolojiyle yükseklere. Barıştır ilkesi Mehmet'in, ama ezdi düşmanı gerektiğinde.
Tarihimiz Atatürk'ümüz, rehberimiz her birimize. Demokrasi olmasa olmaz, uygarlık yolundaki bizlere. Var ol bin yaşa Cumhuriyet, seni yücelten büyük millet. Müjdeler var taşa toprağa, Cumhuriyet erdi yüz yaşa. Cumhuriyet erdi yüz yaşa. Cumhuriyet erdi yüz yaşa.